Talat Paşa özelinde başta olmak üzere diğer ihtiyaçlara ilçe, yani bir Berlin'de ilçe şey parlamentosu var. Yani belediye meclisi. Cansel Hanım'la ayaküstü tanıştık.
Senatör.
Senatör, onunla tanıştık. Dolayısıyla
İzleme fırsatımız oldu. Bu da bizim için
Birkaç şehrin birleşimi değil, tek başına bir eyalet olduğu için.
Şimdi Almanya yönetim sisteminde önemli bir mekanizma olan, birim olan eyalet meclisine geldik. Berlin Eyalet Meclisi. Burada tarihi bir mekan olması noktasındaki güzellik bir tarafa, oturumu takip ederek en azından buradaki bir siyaset kültürü olarak milletvekillerinin nasıl konuştukları ve görüşlerini nasıl dile getirdiklerine dair bir tecrübe edinmiş olduk. Bir de tabii ki eyalet meclisindeki milletvekili arkadaşlardan, Türk kökenli arkadaşlarla tanıştık. Gümüşhane kökenli olan Ersin Nas Beyefendi ile tanıştık. Cansel Hanım'la ayaküstü tanıştık.
Senatör.
Senatör, onunla tanıştık. Dolayısıyla özellikle Ersin Bey'in Almanya hakkındaki, Berlin hakkındaki, buradaki genel sorunlar hakkındaki görüşlerinden istifade ettik. Buradaki Türk toplumuyla alakalı bir kısım hususları konuştuk. Çok faydalı, güzel bir gün geçirdik. Bu noktada Sayın Mustafa hocama teşekkür ediyorum. Bu arada bugünkü organizasyonun gerçekleşmesinde Derya Hanım'ın, diğer bir vekilimiz, buradaki Türkiye kökenli vekil Derya Hanım'ın katkısı oldu. Ona da çok teşekkür ediyoruz bu randevuyu ayarladığı için.
Bugün Berlin Eyalet Meclisi'ni ziyaret ettik değerli hocalarımızla ve Sayın Mustafa Ekşi ile beraber. Öncelikle benim dikkatimi çeken ilk husus tarihsel anlamda buranın tarihi ve kültürel dokusunun gayet güzel bir şekilde korunduğu ve hani zaman zaman bazı yerlerin restore edilerek Almanya'nın tarihine ne kadar sahip çıkıldığını gördüm. Mimari anlamda bunu söyleyebilirim. Onun dışında meclisin işleyişine dair kısa bir meclis görüşmelerini izleme fırsatımız oldu. Bu da bizim için Türkiye'den gelen akademisyenler olarak bir şans oldu Almanya'nın siyasal sistemini görmemiz açısından. Onun dışında sayın vekillerimizden Derya Hanım'a, SPD Milletvekili Derya Hanım'a çok teşekkür ederiz bizlere bu fırsatı verdiği için. Yine Sayın Vekilimiz Ersin Nas Beyefendi'ye de misafirperverliği için çok teşekkür ederiz. Bizleri çok iyi bir şekilde ağırladı. Güzel bir izlenim yarattı benim nezdimde burası. Emeğe geçen, katkı sağlayan Mustafa Ekşi başta olmak üzere herkese çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, bugün Berlin Eyalet Meclisi'ne Derya Çağlar'ın davetlisi olarak gelmiştik. Burada bir oturumu izleme şansımız oldu ve yine Türk kökenli bu milletvekillerinden Ersin Nas'la oturup görüş alışverişinde bulunma şansımız oldu. Bizim için gayet verimli bir gündü. Buradaki Türk topluluğu için ya da Türkiye ve Almanya ilişkilerinde ne gibi gelişme alanları olacak, bunları tahkik ettik, analiz ettik. Bu açıdan çok verimli ve güzel bir ziyaret oldu bizim için. Bu nedenle Derya Hanım'a da teşekkür ederim. Bunları tahlil için buranın politik yapısını öğrenmek, sistemin nasıl çalıştığını görmek çok güzel. Kağıt üzerinde okuyoruz ama bizzat gelip görmek de bizim için bunları bir nebze somutlaştırdı ve görselleştirdi. Ben yine burada yaşayan Türk topluluğuna bir çağrı yapabilirim. Yani daha belki bu sistemi ilgilenebilirler, daha çok gelsinler. Buradaki Türk kökenli milletvekilleri oldukça sıcaktı bize karşı. Öyle tahmin ediyorum ki onlara da ilgili olurlar. Evet, yani siyasete ilgili olmak, anayasal konulara ilgili olmak güzel.